Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, bugün Borsa İstanbul'da açılışla beraber sert bir bar yaktık aşağıya doğru. Uzun zamandır beklediğimiz acaba kar satışı gelecek mi, gelmeyecek mi, geliyor mu, <laughs> gelmiyor mu derken bugün borsa sata döndü arkadaşlar. Teknik olarak söylüyorum. Bakmamız gereken yer on üç bin beş yüzün altında bir iğne attı. Tabi ondan sonra toparladı borsa. on üç bin altı yüz yirmi ile kapattı ama o on üç bin beş yüzün altına attıktan sonra orada bir sat sinyali Borsa İstanbul'da yandı. O barın ardından konsolide olmaya ve öğleden sonra toparlanmaya çalışan bir borsa vardı. Fakat kapanışa doğru yeniden bir satış geldi. Kısacası volatil bir gündü arkadaşlar bugün. Sert barların oldu. Sert bir kırmızı bar, sonra diğer saatlerde bu barı almaya çalışıp sonra tekrar yeniden aşağıya doğru gelen. İşin açıkçası karışık bir seyir. Alıyoruz mu, satıyoruz mu, satıyoruz mu, alıyoruz mu derken aslında bence satış yönlü bir piyasaydı ki teknik göstergelerin de sata dönmesi de bence normal bir sinyaldi. Şimdi şöyle baktığımızda evet bugün on üç bin altı yüz yirmi puanla kapattık değerli arkadaşlar. Yukarıda da on üç bin sekiz yüz yetmiş üç puanla zirve yaptık. Aşağıda da on üç bin üç yüz doksan üç puanla dip yaptık. Ve Borsa İstanbul'da yüzde bir nokta elli yedilik bir geri çekilme vardı. Toplam hacmimiz ise iki yüz otuz altı milyar yedi yüz seksen dokuz milyon yedi yüz doksan dokuz bin dört yüz on altı T L oldu. Tabi her ne kadar da şöyle baktığımızda, piyasalara baktığımızda hacimlere bakalım arkadaşlar. Hacimlerde ne var? Gene Türk Hava Yolları hacim şampiyonu. İkinci sırada Akbank var. Akbank'ın bilançosu geldi sanırım. Ne kadardı? Ben evet elli yedi nokta iki milyar T L net karlılık açıkladı banka. Dördüncü çeyreğe baktığımızda Akbank'ın on sekiz milyar üç yüz otuz bir milyon sekiz yüz beş bin liralık bir e, karı var. Tabii şöyle öz kaynaklarına baktığımızda tabii öz kaynak karlılığı yeterli midir değil midir? Bu da tartışılır, ancak bankanın elli yedi milyar elli yedi nokta iki milyar T L net karı olduğu da ortada. Artık öz kaynak karlılığını maylını siz varın kendiniz hesaplayın. Şöyle baktığımda arkadaşlar Türk altında e, çok sert geri çekilmeler var. Bugün gene Türk altın taban olmuş arkadaşlar. kırk dokuz nokta yirmi T L ile. Şöyle baktığımızda Tüpraş'ta sert bir hareket var. altı nokta yirmi bir sert bir hareket. Diğerlerinde çok Sarkuysan'da vardı arkadaşlar. Sarkuysan'a bakalım. Sarkuysan'ı ben şimdi şöyle sizlerden gelen talep vardı. Çok fazla talep vardı Sarkuysan'ın. Tam böyle zirve noktaları. elli bir lira, elli bir buçuk liralar civarında bir video çekmiştim. İşte şişe, Sarkuysan ve borsa diye. Ve Sarkuysan'ın o zaman ben evet Sarkuysan iyi bir şirket arkadaşlar. Kötü bir şirket değil. Karlılığı iyi, nakit değerleri iyi, ilgilendiği o bakır elektrolit alanı iyi, iyi bir şirket ama pahalı bir şirket.
Sonuçta öz kaynaklar on bir on iki milyar T L, öz kaynakları elli milyar T L'den, yani normalde bir öz kaynakların dört buçuk beş katından satın alıyorsunuz. İşte bir ar- araba örneği vermiştim ben size o zaman. Ha ben çok net bir şekilde Sarkoysan evet iyi bir firma. Pozisyon açmak isterim ama buralardan pozisyon açmak istemem. Oldukça pahalı bir şirket olduğunu sizlere ifade etmiştim ki bugün de yüzde dokuz nokta doksan dokuzla taban olmuş arkadaşlar. Bir şirketin taban olup veya tavan olması o şirketin iyiliği veya kötülüğü değil. Mesela aşırı ucuz kalmış olabilir, orta kalitede bir şirket olabilir ama inanılmaz ucuzdur, tavan olabilir. Sarkoysan iyi bir şirket ama bu fiyatları bence etmez. Ee, ve altı milyar iki yüz yirmi üç bin lotta e, satıcılı bölümde görüyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda Kayseri Şeker'le ilgili çok soru geliyor. Kayseri Şeker evet şu an benim ilgilendiğim bir hisse arkadaşlar. İlgileniyorum. Ancak ne oluyor? dört seksen dört doksan bandında geziyor. Benim maliyetim dört nokta sıfır yedi civarı bir maliyetim var benim Kayseri Şeker'de. O zamanlar ben size şeker sektörünü anlatmıştım. Kayseri Şeker'le ilgilendiğimi anlatmıştım. Ancak üzerine doksan dört kuruş koydu o günden bugüne kadar. dört lira doksan dört kuruş. Ha Kayseri Şeker fiyatları uygun mu? Bence evet, hala uygun olarak düşünüyorum. Bir de şöyle düşünmek lazım arkadaşlar. Bakın defter değerine baktığımızda sıfır nokta otuz yedi, öz kaynaklarına baktığımızda da kırk milyar T L'ye yakında bir öz kaynakları var. Yani Orta Anadolu köylüsünün bütün parası burada. Orta Anadolu köylüsü ve bunda sıfır, on dört yani kırk milyar T L öz kaynağı bu Anadolu köylüsünün emeği, alın terini on dört milyar T L'den satan bir borsa var. Şimdi bir de Kayseri Şeker'in kampanyası yeni bitti. Bundan sonraki bilançoları da iyi gelme ihtimali var. Bu defter değeri hızla geri çekilme ihtimali de var arkadaşlar. Kısaca Kayseri Şeker pahalı mı? Bence hayır, pahalı değil. Zaten şöyle borsaya baktığımızda yüzde sıfır nokta seksen ikilik bir yükseliş var arkadaşlar. Şişe cama baktığımızda da sıfır nokta otuz bir. Bakın zaten aşırı derecede ucuz kalan şirketler, mesela diğerleri epey, Tüpraş mesela Enka'da bayağı bir sert geri çekilmeler var. Ama diğerlerinde mesela Şişe ve Kayseri Şeker'de var mı? Çünkü zaten bunlar oldukça diğerleri yukarı yukarı giderken bunlar bayağı aşağı aşağı gitmişti arkadaşlar. Şimdi bugün baktığımızda arkadaşlar e, J P Morgan'ın bir raporu geldi. İnanırsınız inanmazsınız altınla ilgili iki bin yirmi altı ya evet dedi, altında bir salınma, sallanma var, salınım var, bir Oynaklık var. Ve bu oynaklık iki bin yirmi altının sonunda, fakat her şeye rağmen altının onsu altı bin üç yüz dolara gelecek deniyor. Şu an altının onsuna bakalım arkadaşlar. dört bin altı yüz elli dolar. Bugün de yine yüzde dört nokta yirmi beşlik onsunda bir geri çekilme var. Gram altında da yüzde iki nokta on yedilik bir geri çekilme var. dört nokta yirmi, evet, altını dört bin altı yüz elliden dedi, yine sene sonunda altı bin üç yüz dolar olur. Gümüşte ise taban fiyat dedi yetmiş beş dolarla seksen dolar dedi. J P Morgan'a inanırsınız inanmazsınız ben bilemem. Arkadaşlar bakın, ben gümüşü on beş yıl yirmi dolarla yirmi beş dolar arasında takip etmiş bir adamım. Yani on beş, yani yeri geldiği zaman öyle yukarılardan maliyetli olduğu zaman bu emtialarda, bu emtialarda hareket bekliyor muydum? Evet, bekliyordum. Ancak bence çok erken oldu. Ben F E D faiz indirdiği takdirde emtialarda hareket bekliyordum. Benim tahminim ya F E D faiz maiz indiremedi. F E D üç nokta yetmiş beşlerde çakıldı kaldı. Ancak emtialar uçtu gitti arkadaşlar, metaller filan. Bir de önemli haberlerden bir tanesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın Bakanlar Kurulu toplantısından sonra yapmış olduğu açıklama. Bence bu önemli bir açıklama ve bence bu borsada imalat sanayine ilaç gibi gelen bir haber arkadaşlar. İmalat sanayine yüz milyar T L civarında ucuz koşullu dedi. Bakın koşulları çok net açıklamadı Sayın Cumhurbaşkanı. Uygun koşullu, uygun koşullu finansman kredisi sağlayacağız dedi. Bu nereye? İmalat sanayine dedi. Bence çok yerinde ve inanılmaz önemli bir şey. Şöyle bakarsak arkadaşlar, bazıları bunu küçük görüyor. Küçük değil arkadaşlar. yüz bölü kırk üç nokta elli desek neredeyse iki nokta üç milyar dolarlık bir finansman kredisi piyasaya can suyu olarak verecek. Bence önemli bir gelişme. Şöyle bir grafiğe bakalım. İmalat sanayi açısından bence imalat sanayisinde buna ihtiyacı var. Bakın şu grafik, şu mum arkadaşlar öyle sert geldi ki, o kadar sert geldi ki şuralarda filan dursa satı yakmayacak ama aşağıya doğru çok sert geldiğinden dolayı satı yakıyor arkadaşlar. Zaten şuralarda değil mi? Şuralarda dursa bu olmayacak ancak toparlandık. Şöyle bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şurada sat sinyalini yaktık zaten. Bakalım şu şekilde bir take weeks account'u alalım, almayalım. Evet, şurada iğneleri, iğneleri de alalım hesaba. Şimdi evet, iğneleri aldığımızda bakın arkadaşlar burada bir al sinyali yandı tekrar. Şimdi çok ilginç zamanlardan ben bunu şimdi fark ettim. Bakın şimdi asıl fiyat hareketleri şu barlar değerli arkadaşlar. İğneler ise aşırı fiyat hareketleri. Şimdi biz bu aşırı fiyat hareket oynamalarını hesaba kattığımız zaman, mesela bu iğneleri de hesaba kat dersek, bu tüm fiyat hareketleri, yani tüm fiyat hareketlerini görürsek burada öğleden sonra borsa ala dönmüş. Ben videonun başında sata dönmüş demiştim. Ancak kritik, yani işin açıkçası burada teknik analizin de ne yapacağını şaşırmış durumda. Bunu aldığımızda asıl fiyat hareketlere baktığımızda da borsada bir sat sinyali görünüyor. İşin açıkçası borsa şu an bir sırat köprüsünde arkadaşlar. Eğer bu sat sinyali doğruysa bence şöyle on iki bin dokuz yüz on dört lira doğru bir geri çekilme olur. Ancak eğer şu tüm fiyat hareketleri girerse devreye, ki bunu ben size anlatırken fark ettim şurada. Ne zaman? Saat on beşten sonra yeniden al sinyali yanmış. Vallahi zor durumlar arkadaşlar. Yani alalım mı <laughs> satalım mı, kar satışı mı oldu değil mi? Garip bir durum. Çünkü çok aşırı derecede ucuz kalmıştık. Çok aşırı derecede saçma sapan olumlu fiyatları satış olarak karşılamış Borsa İstanbul olduğundan dolayı hala böyle aslında kar satışı olması gereken yerde kar satışı geliyormuş gibi görünüyor. Borsanın alınması gereken yerlerde satıldı. İşin açıkçası durum bu arkadaşlar. O iğneleri devreye alıyorsunuz. Borsa e, sata çıkıyor, almıyorsunuz, ala çıkıyor filan, karışık kuruşuk durumlar. Ben zaten beni biliyorsunuz, benim pozisyonum zaten otuz altı lirada şişeyi almıştım. Kenara koymuştum. Kayseri Şeker maliyetimde dört lira diyelim. dört lira civarında da bir maliyetim var. dört lira sıfır üç, dört lira sıfır dört kuruş. Ve orada da Kayseri Şeker'le belki ileride böyle sert geri çekilirlerse böyle yüzde üç, yüzde dört ufak ufak eklemeler de yapabilirim. Bunlar birer yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Karşılıklı sohbettir. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.